Size katiyetle emrederim ki bütün varlığınızla sünnet-i seniyeye sarılıp cahiliye adetlerinden ve biatlerden sakının. Sofi hakkında dedikodulara aldanmayın. Paşa da olsa avamdan insanlarla ülfet etmeyin. Onlardan hangi vesileyle olursa olsun bir şey istemeyin. Çünkü bu sizin kötülükle itham edilmenize sebep olur. İki fenalık, fesatçılık arasında çaresiz kaldığınız zaman ehven olanını seçin. Mutlu kişi başkasının başına gelenlerden ibret alandır. Ehemmi mühime tercih edin. Yani daha önemli olanı önemli olana tercih ediniz. Sakın ola ki sultanlarla ve devlet ricaleriyle bir işe girmeyin. Çünkü onları ıslah edecek güce sahip değilsiniz. Onlara gıybet etmeyin. Veliyi emrinize, işinizde sorumlu değilsiniz. Onlara hayırlı işlerde muvaffak olmak için dua ediniz. Dünyaperest dünyayı tabarcasına seven tüccarları, ulema taslaklarını, ilmi halk arasında bir makam elde etmek için maşa olarak kullanan talebeleri, tembellikleri sebebiyle yüklerini halka taşıtmaya çalışan asalakları, maneviyatı dünyasına basmak, basamak yapmaya kalkışan kişilerle tarikatta almayın. Alsanız da bu tür davranışlarına fırsat vermeyin. Bilirsiniz ki bana en sevgili olanınız ehli dünya ile alakası olmayan, başkalarından yük olmayanınızdır. Daha da sevimlileriniz fıkıh ve hadisle uğraşanlarınızdır. Nitekim tabileri çoğalanın şeytanları çoğalır. Malı çoğalanın hesabı zorlaşır. Tama ve şöhret sevgisine tutulan dünyalığını arttırmak, makama erişmek için her şeyi meşru görmeye başlar. Dünya ile dini değişir. Zikri kalbiye devam et. Yolda giderken de olsa onu bırakma. Her işinde Allah-u Teala Celle Celaluhu'nu zikret. Kuvvet ve kudretini iltica et. Sığın. Sadat-ı Kiram Hazretleri'nin ruhaniyetinden istimat et, yardım iste. Alimlere ve Kur'an hafızlarına ikamet et. Mümkün mertebede Kur'an'la kıraatiyle, en çok da fıkıh ilmiyle meşgul ol.
Huzuru kalp, gönül rahatlığı seni bu işten alıkoymasın.